Hemen gitmem lazım. Çok geç kaldım. Çiçeğe de söz verdim geleceğim diye. Teyze ne yapabilirim ya ben? Bu iş bırakmadı Kerem'in peşini. Ne yaptıysam olmuyor. Tehdit ettim olmuyor. Çok kolay kızım. Çok kolay. Kerem'le Demir'in babaannesinin kolyesi var. Onu kasadan alıp sana veririm. Yeşim geldiği zaman çantasına falan atarsın. Hiç kimsenin haberi olmaz. Sonra da Yeşim kolyeyi çaldı gördüm dersin. Herkes de inanır. Böylelikle Yeşim de gitmek zorunda kalacak. Teyze çok teşekkür ederim ya. Senin sayende Yeşim'den kurtulacağım. Ben hazırım, hadi gidelim. Çok güzel olmuşsun. Teşekkür ederim. Kerem'le Yeşim de gelecekti. Onlar da bekleyelim. Onlar da gelsin. Peki tamam, bekleyelim. Demir, sen şirkete gitmedin mi? Toplantı vardı. Yok, bugün önemli işlerim var. O yüzden gitmeyeceğim. Tamam, ben de gideyim artık. Her şeyi kaybetmeye başlıyoruz. Hemen teyzenin yanına gitmem lazım. Yeşim bekle. Aa Kerem, senin ne işin var burada? Ya ben bize gidiyordum da. Sen de mi gidiyorsun? Evet. O zaman birlikte gidelim. Tamam peki. Hadi gidelim. Yeşim, benim sana kaç gündür sormak istediğim bir şey var. Kerem, konuyu kapatmıştık ama. Biliyorum Defne yüzünden bana kötü davrandın. Anlıyorum. Onu da. Biraz abartmadın mı? Defne benim kaç yıllık arkadaşım. Küçüklükten beri onu tanırım. Tamam Kerem, artık gitsek iyi olur. Çiçekle çok bekletmeyelim onları. Yeşim, Kerem, kapatalım artık. Peki. Biz geldik. Nerede kaldınız ya siz kaç saattir? Ya yol çok uzundu da Yeşim'le karşılaştım, birlikte geldik konuşarak. Peki hadi kalkalım gidelim. Ya Yeşim çok güzel olmuşsun. Elbisen çok güzelmiş. Senin de elbisen çok güzel olmuş. Biz Çiçek'le önden gidelim, siz arkadan gelirsiniz. Hadi gidelim artık. Siz gidin önden isterseniz. Ya akşam düştü, artık eve mi gitsek? Aynen gidelim artık. Tamam Yeşim. Biz gidelim, bunlar sonra gelir. Biz gidiyoruz. Siz kalın. Tamam. Birazdan geliriz biz de. Artık gidelim, çok geç oldu. Tamam hadi. Anne ne oldu, neden ağlıyorsun? Oğlum, baban ölmüş trafik kazasında.
Evet. Ölmüş Demir. Nasıl yani? Nasıl olabilir? Oğlum bak, biliyorum insan inanmak istemiyor ama gerçek. Ben odama gidiyorum. Oğlum bekle. Dur abla, nereye gidiyorsun? Bırak yalnız kalsın. Tamam. Amca. Nasıl ölür? Nasıl olur? Söz vermişti bana. Seni hiç yalnız bırakmayacağım diye. Gitti. Nasıl olur bu? Ya ellerimle gönderdim onu ben. Nasıl ölür? Nasıl? Abla tamam, üzülme. Geçecek bu da. Kerem, biliyorum Defne yüzünden biraz kızdın bana ama ben gitmek istiyorum. Gitmek derken? Başka şehire gideceğim. Artık burada kalmak istemiyorum. Nasıl yani? Nereye gidiyorsun? Artık gitmek istiyorum. Bu kadar yeter. Buna alışsan iyi olur. Yeşim bekle, nereye gidiyorsun? Kerem, lütfen. Ne oluyor ya? Neden gitmek istiyorsun? Bekle. Bekleyecek bir şey yok Kerem. Ben seni sevmiyorum. Artık buna alış. Kalbimde yerin de yok. Arkadaşın olarak da görmek istemiyorum seni. O yüzden gidiyorum. Nasıl olur? Nasıl ölür Malik amca? Çiçek nereye gitti? Buradaydı kız. Bilmiyorum ki abla. O da üzüldü. Dışarı mı falan mı çıktı? Kesin çıkmıştır. Neyse abla, sen ilaçlarını at. Halin kötü gözüküyor. Tamam.